Özellikle boyun, gıdık ve dekolte bölgemizi nedense ihmal ediyoruz. Yüzümüze verdiğimiz önemi bu bölgelerimize vermiyoruz. Bir çağımızın vazgeçilmezi cep telefonlarımız, tabletlerimiz ve bilgisayarlarımız. Ve bunlara bakarken duruş bozukluğu uygulayarak şu vaziyette telefonumuza bakıyoruz. Telefonumuza bakarken farkında olmadan gıdık ve boyun bölgemizde çizgiler oluşturuyoruz ve bunlar ömür boyu sizlerde kalıcı olacaktır. Onun için genç yaşlarda özellikle bunun tedbirini almamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, benim yaşım elli üç ve alıp verdiğim kilolardan dolayı ne yazık ki ve tabii ki yer çekiminin de verdiği bir özellik, cildimiz sarkıyor. Elastiki e, gücünü kaybettiği için de bunlar yerine dönüşmüyor. Bunlar için mecburen estetik olmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar ki inanın estetik operasyonlar bile üç dört sene sonra yine aynı düzeye geliyor. Bu yaştan sonra çok fazla yapacak bir şey yok. Ama yeni oluşacak olan kırışıklıklara, çizgilere ve e, şu büzülme olayına daha fazla olmaması için tedbirlerini almamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, tabii ki bu yaştan sonra büyük mucizeler beklemeyin. Sarkmalara, çizgilere ve e, bu kötü görünümlere çok ama çok yardımcı olmaz. Bunu söylersek yalan olur. Ama benim amacım gençlere cildinize özen gösterin. Doğal olarak maskeler, kremler yapın, uygulayın. Gerekiyorsa tabii ki kozmetik ürünlerden de destek alın. Ama lütfen bunları gençken yapın. Çünkü yaşlandıktan sonra bu çizgilerle, bu sarkmalarla uğraşmak çok zor. Ve aynada kendinize baktığınız zaman mutsuz olursunuz. İşte güzel bir maske hazırladık. Bu maskeyi her gün kullanabilirsiniz. Haftada iki üç kullanabilirsiniz. O kadar kolay hazırlayacaksınız ve o kadar hoşunuza gidecek ki bu maskenin etkileri. Bunu devamlı olarak yapacaksınız. Hadi şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen yapım aşamasına geçelim.
İlk malzememiz kuru maya. Yaklaşık bir çay kaşığı kullanacağız sevgili arkadaşlar. Maya yüksek oranda protein, B altı vitaminlerini içerdiği için cildin yenilenmesini ve atık maddelerden arınmasını sağlar. Hücrelerin yenilenerek cildi onarmasına oldukça katkı sağlayan maya hem kuru hem de yağlı cilt tiplerine uygulanabilir. Aynı zamanda cilde nem katar, nemlendirirken yağ dengesini de korur, cildi derinlemesine temizleyerek akne oluşumunu da engeller. İkinci malzememiz süt. Bir tatlı kaşığı süt ilave ediyoruz.
Sütün içerisinde bulunan alfa hidroksi asit, B, A ve D vitaminleri, kalsiyum, selenyum, magnezyum, biyotin, protein, B on iki ve B altı vitaminleri cildin kurumasını önler, kuru ciltleri iyileştirir, hücreleri yeniler, cildin onarılmasını sağlar. İnce kırışıklıklar üzerinde oldukça etkilidir ve ince çizgilerin oluşumlarını geciktirir. Kolajen üretimini arttırır, cildin elastikiyetinin artmasını sağlar, serbest radikallerle savaşır. Sütle mayayı güzelce karıştırıyoruz ve bir kenarda bir iki dakika mayalanmasını bekliyoruz. Sevgili arkadaşlar, ayrı bir kabın içerisine iki tatlı kaşığı un koyuyoruz. Çünkü unun içerisinde bulunan selenyum, çinko ve E vitamini sayesinde cildiniz beslenecek, güneşin zararlı etkilerini en aza indirecek, cildin sağlıklı ve parlak bir görünüme sahip olmasına yardımcı olacak. Hatta cildin esnekliğini arttıracak, yaşlılık belirtilerini geciktirecek. Ve hemen üzerine üç tatlı kaşığı ev yoğurdu ilave ediyoruz. Eğer yoğurdunuz katıysa birazcık da suyundan ilave edebilirsiniz. Yoğurdun içinde bulunan protein, kalsiyum, D ve B vitaminleri sayesinde cildiniz nemli kalacak, cildinizin kurumasını engelleyecek, yaşlanmanın etkilerini azaltacak ve cildinizi parlak bir görünüme sahip kılacak. Sevgili arkadaşlar, un ve yoğurdu güzel homojen bir kıvam alana kadar karıştırın. Ve hemen üzerine bir tatlı kaşığı avokado yağı ilave ediyoruz. Eğer evinizde yoksa bir tatlı kaşığı zeytinyağı da işinizi görecektir. Avokado yağının içerisinde bulunan E, C, B üç, D ve A vitaminleri sayesinde cildinizdeki bütün sorunlar neredeyse ortadan kalkacak. Cildiniz yenilenecek, beslenecek ve çizgiler üzerinde büyük bir etki sağlayacak. Ve kenarda etkileşimini beklediğimiz maya süt karışımını da üzerine ilave ediyoruz. Ve güzelce homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. İşte tek kullanımlık maskemiz hazır. Lütfen her seferinde yeni hazırlayın. Hemen uygulamaya geçmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Güzelce temizlediğiniz, arındırdığınız boynunuza ve dekolte bölgenize aşağıdan yukarıya olmak suretiyle lütfen kalın bir tabaka halinde sürün. Sevgili arkadaşlar, yarım saat bu şekilde hafifçe kurumasını bekleyin. Yarım saat sonra önce ılık, sonra da soğuk suyla lütfen cildinizden arındırın.
Ve işte hemen yıkayıp geldim sevgili arkadaşlar. Ciltte pürüzsüz bir doku e, hissediliyor ve tabii ki hafif bir gerginlik. Besleyici bir yağ ben avokado yağını tekrardan tercih ettim. Evlerinizde yoksa lütfen zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Hemen güzel bir masaj yapın sevgili dostlar. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Yorumlarınızla, paylaşımlarınızla beğenilerinizle bizlere destek olur musunuz? İşte bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hayatınıza katabileceğiniz güzel bir paylaşım olmuştur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.